Baba bugün var ya önce sağa sola baktım, bir gol attım. Sü.
Aferin benim oğluma. Büyüyünce çok iyi bir futbolcu olacaksın.
Babacığım ben matematikten yüz aldım ve kodlama öğrendim.
Seni dinlerken sıkıldım bile Göksin. Sen kim, benim oğlum kim?
Duydun değil mi ezik? Babam beni daha çok seviyor.
Oğlum gel bakalım, sana portakal suyu sıktım.
Ya baba portakal suyundan sıkıldım. Şekerli bir şeyler yok mu?
Oğlum şekerli şeyler içemezsin. Sen bir futbolcusun.
Baba ben içebilirim portakal suyunu.
Sen sütünü iç. Mö. <laughs>
Olur içerim. Babacığım yazılım kursu için bilgisayar alabilir misin?
Olmaz Göksin, son paramla oğluma çok güzel bir top aldım.
Sonunda bu projeyi de tamamladım.
Hepsi senin yüzünden. Futbolcu olacağım diye yalan söyledin bana. Bana ne ya, yapmasaydım ben mi yap dedim sana sanki. Senin yüzünden bütün paramızı kaybettik. Şimdi Göksin'den nasıl para isteyeceğiz? Ona hiç faydamız olmadı. Göksin kızım, kardeşini futbolcu yapacağım diye bütün paramı kaybettim.
Bunu duyduğuma çok üzüldüm baba.
Kızım bizi evine kabul eder misin? Seninle yaşayabilir miyiz?
Sence onlara yardım etmeli miyim?